Efendim hepiniz hoş geldiniz. Burada çok usta tarım yazarları var, tarım gazetecileri var. Görüyorum ki gözleri pırıl pırıl ve bir an önce kalemi elimize alalım, bizler de bir şeyler yapalım ve kamusal bir iş olan tarım gazeteciliğine bir adım da biz atalım diyen de çok da güzel bir kitle var. Hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz. Biz çok mutluyuz sizi burada ağırlamaktan. Çünkü sanırım buranın felsefesine çok uygun bir eğitim olacak bu. Şunu tavsiye eder ve şunu temenni ederim sizler için. Geleceğe ne bırakacağız kaygısını güderek yapacağınız ya da yapmayacağınız haberlerde odağa emeği, odağa canlıyı, odağa tarımı, odağa toprağı ve bundan sonra gelişecek olan aile tarımını destekleyecek yazılar ve haberler yapmanız en büyük temennim olabilir.
Şimdi bugün size tarım ve gazetecilik, tarım yazarlığı, tarımın önemi, haber kaynakları, yani tarım haberleri yaparken hangi kaynaklardan daha çok yararlanabileceğinizi ve uzmanlaşmanın, yani tarım gazetecisi olmanın getirdiği bir takım avantajlar var. Onları size anlatacağım. Gazetecilikte uzman olmanın tabii bazı avantajları var. Bunlardan en önemlisi de bir alana yoğunlaşıyorsunuz. Yani ben işte Türkiye'de tabii ki siyaseti de takip ediyorum, diğer konuları da takip ediyorum ama her şeye tarım şeyle bakıyorsunuz. Tarım gazetecisi olunca. Haber kaynaklarıyla ilişkiler, bu sadece tarım gazeteciliğinde değil, bence her alanda olması gereken bir durum. Yani İşte mesela kimse eleştiri almak istemiyor. Herkes onun pohpohlanmasını istiyor. Ben Tarım Bakanlarıyla genelde bakanken pek iyi anlaşamam. Beni çok şikayet ederler, ararlar, böyle kendilerince kızarlar falan. Ama bakanlığı bitirdikten sonra, bakanlık görevi bitince en yakın dostlarım olurlar, öyle diyeyim. Evet. Tabii Efes Selçuk Belediyesi gerçekten tarım konusunda birçok etkinlik yapıyor ve bu Efes Tarlası'nın açılışından beri ben açılışta dahil hep geliyorum. Hatta konuşmamda da söyledim. Benim Türkiye'de herhalde en fazla Selçuk'a, Efes'e geliyorum. Çünkü burada çok iyi etkinlikler yapılıyor. Tarım gazeteciliği ile ilgili bir toplantıda ben de kendi deneyimlerimi arkadaşlarla, genç arkadaşlarla paylaşmak bana göre en büyük mutluluklardan biri oldu.
Tarım ve gıda ile ilgili deli gibi araştırmalar yapıyorum ve bunları yazıyorum. Bir de hasbelkader iki bin on yılında Apelasyon adında bir e-dergi kurdum.
Apelasyon Tarım ve Gıda E-Dergisi. Ve dünyada, dünyada tek I S S N numarası, uluslararası I S S N numarası olan e-dergi.
Buraya gelmekle birlikte en azından kendime bir tecrübe katmış olmak isterim. E, belediyenin katkısıyla da Ali Ekber Hoca ile buluştuk.
İlk defa böyle bir yer gördüm. Ee, inanılmaz e, çalışmalar da bayağı, bayağı güzelmiş. E, aldığım eğitim de inanılmaz verimli benim için e, genç e, gazeteci öğrenci olarak.
Tarım gazeteciliği alanında da bilgi sahibi olmak gerçekten benim için çok iyi oldu. Etkinlik çok güzel. Ali Ekber hocamız çok güzel bilgiler verdi bize. Selçuk Belediyesi'nin böyle bir etkinlik yapması gerçekten çok hoş. Çok beğendim burayı. Çok güzel.